Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Baloncraft'ta çok efsane troller ile karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Kalp aldığınızın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Bu arada like atmaya korkanlar varmış arkadaşlar. Hemen like'ınızı atıp korkmadığınızı belirtebilirsiniz bu arada, haberiniz olsun. Şimdi bu bölümde çok efsane şeyler yapacağız. Noob maskeye kanışına bugün silahlarını bakıma verdik diyor. Aha aha, vallahi şans üstüne şans arkadaşlar. Şimdi bakın burada görmüş olduğunuz gibi batmayan ayakkabı var. Bir tane de yapışkan ayakkabı var arkadaşlar. Şimdi size kimse görmeden göstereyim. Bunu Noob'a yapacağım arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde balık falan tutamayacak. En azından arkadaşlar bir bölümlük canı sıkılsın. Canı sıkılsın, böyle suya giremesin. Bakalım ne olacak. Sonrasında arkadaşlar balon kafayı yapacağım şeyi de balon kafayı yapınca görürsünüz. Hemen hızlı bir şekilde şöyle kırılmazlık basalım. Sonrasında bir tane de arkadaşlar bağlanma laneti basalım. Aman ters maske, dikkat et, kendini trolleme sakın. Bunları da şöyle ayarlayalım arkadaşlar. Şimdi bizim birazcık havuça ihtiyacımız var. Çünkü balon kafayı havuçla kandırmak istiyorum arkadaşlar. Hemen yanına doğru gidelim. Tamam ya, vereceğim zümrütünü diyor. Baksana dükkanımı izlettiriyor arkadaşlar ya. Sabah, akşam, öğlen, ikindi vakti, sonrasında yatsı vakti, bütün vakitlerde dükkanımı izlettiriyor adama ya. İzne biraz daha diyor bir de utanmadan ya. Şöyle hemen böyle bir şeyler yapıyormuş gibi yapalım arkadaşlar. Dükkanda müşteri bekliyormuş gibi yapalım. Birazcık da havuçtan yiyelim. Anam, havucum bitmiş. Ters maske eklerim bak stok diyor. Tamam da ya benim havuç bitmiş balon kafaya. Havuç satsana. Nereye düştü la? Bir yere meteor düştü ya. Satınık var gel diyor. Oo çok fazla. Yok bana şey lazım. Altın havuç lazım ya. Oo ondan evet ondan. Tanesi 40 mı? Ya tanesi bak ben sana şöyle söyleyeyim. Dükkana 20'den koy, tamam mı? Market olarak market aç bir tane. 20'den koy alayım ya. Çok lazım. Tamam ya bekle. Tamam sen ayarla. Bu köyü de neye bak ya? Neye bakıyorsun birader?
Bir şeye bakmıyorum kardeşim ya. Eğer bir şeyler çalarsam söyleyeceğim balon kafaya. Sen bir hırsıza benziyorsun zaten. Çaldın mı lan?
Ya neyi çalacağım Allah Allah. Dedi laflara bak, hemen suçlamaya başladı. Köylüyü de ayartmış arkadaşlar. Ben de anlamadım. Değişik değişik hareketleri var bu köylünün. Gitmiyor da ya. Müşteriyi de şimdi kovmuş gibi olmayalım. Dükkanı gözetliyor çaktırmadan. Ne istiyorsun Noob? Niye geldin yine? Ne istiyorsun? Bak taşkınlık çıkartacaksan hiç gelme he. Balık ekmek mi? Tamam oradan al işte. Elmas da al bak. Tokları da ekliyor. Kaçtan koymuş? 25'ten koymuş arkadaşlar ya. Üzülme üzülme. Yapacak bir şey yok. Alsın. Ben de gidiyorum ondan alışveriş yapıyorum. Gördün mü? Neyse şöyle alalım arkadaşlar. Yanlış da koymamış ki. Şş, uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Tamam bu kadar yeterli olur. Siz var ya birazcık birazcık trollenin de ben size göstereceğim gününüzü. Oha! Lan dükkanın içine girdim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Kim vurdu? Kimse diyor. Arkadaşlar yanıyordum az daha. Vallahi var ya. Kurtardılar beni. Şimdi neyse uzaklaşalım. Trollümüzü hazırlayacağız şimdi. Yapacağımız şey şu. 19 tane olacak. Şöyle işaretleyeceğiz havuçlarla. İşte daha fazla havuç istiyorsan buraya bas diyeceğim. Sonrasında bir anda ayakkabıyı girecek arkadaşlar. Dediğini unutma sakın. Kanışına bak, buna dikkat et diyor. Arkadaşlar şimdi şöyle hemen kimsenin görmeyeceği tarafta şöyle şuraya Beneş hıva uç var gel al yazalım. Lal yazalım, tamam mı? Sonrasında arkadaşlar buraya bas, Beneş al yazdım arkadaşlar. Belki balık ekmek satın almıştır diyor birisi. Hemen arkadaşlar ayarlayacağız. Görmemeleri gerekiyor. <gasps> Anam! Ulan kendimi Trolledim. Allah Allah arkadaşlar vallahi var ya asla trolleniyordum. Şunları kıralım. Ya yemin ederim var ya kendimi trollüyordum. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Kendimize görünmezlik vereceğiz. Oha 3000 elmas mı satılmış? Karşına korkak gel demiş en son, baksanıza. Şimdi bir dakika görünmezlik alalım. Tamam. 5 dakikalık alalım arkadaşlar. Görünmez olduk mu? Olduk. Şimdi öncelikle havuçları bırakmadan şuraya düzeneğimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Ayakkabımızı içeri bırakıyoruz. Yapışkan ayakkabılar. Az daha kendimizi trollüyorduk. Şimdi bunu da şöyle bırakacağız arkadaşlar. Şöyle kimse görmeden yavaş yavaş bırakalım. Balon kafanın dükkanına kadar yeter herhalde. Birazcık aralık bırakacağım. Bakalım arkadaşlar. Şöyle devam edelim. 10 tane oldu. Tamam. 9 tane kalmıştı. 8 kaldı. Tamam. Nen var diyor. Arkadaşlar demirciyle konuşuyor. Hemen gidelim. Tamam. Sonrasında dükkanın şuradan şöyle başlasın. Tamam. 2 tane de cebimizde kaldı. Güzel oldu. Ters maske yükseltti fiyatları, ben kanışmam diyor. Arkadaşlar şimdi dükkana gelmelerini bekleyeceğiz. Böyle görmüş olduğunuz gibi trolümüz hazır. Nasıl olacak bilmiyorum. Sağa sola ileri geri yapışacaklar arkadaşlar. Trolü hazırladık. Trolün düzgün olması gerekiyor. Yavaş yavaş dikkatli dikkatli etraftan izleyeceğiz arkadaşlar. Biraz havuç pişirelim diyor. Aha vallahi dükkana doğru gidiyorlar. Nerede görecekler acaba arkadaşlar, bakalım. Bunların gözleri de kötü arkadaşlar. Şunların. Aha gördü arkadaşlar. Havuç düşmüş noob diyor. Oo gel toplayalım. Aha. Lan yanlış tarafa doğru gidiyor bu. Lan troll buradaydı ya. Arkadaşlar ne oldu buna? Eyvah. Trolü de ok işareti falan mı yapsaydık? Ne yapsaydık? Baksanıza ya. Bitti ya. Gel şimdi diğer tarafa bakalım. Belki vardır diyor. He tamam. Diğer tarafa da gidiyor. Aç gözlülüğü arkadaşlar bu sefer işimize yaradı balon kafanın. Aa bak bak etrafa bakıyorlar. Tamam alacağım. Önden ben gideceğim. Konu beni diyor. Trollüğünden şüphelendi galiba. Görünmezliğimize daha 2,5 dakika var. Alıyor arkadaşlar. Sen almaya devam et. Evet. Bak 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 etrafına bakıyor. Nerede ya? Bitti galiba diyor. Lan oğlum. <laughs> Önündeydi. Nasıl bitebilir ya? Arkadaşlar şuraya bir tane bırakacağız ya. Aha bırakalım bari. Görsün ya. Gördü galiba. Aha tamam ya buradaymış diyor. Aha gidiyorlar arkadaşlar. Tabelayı görecekler şimdi. Tabelayı gördü. Ne yazmışım? Beneş havuç var gel al. Buraya bas beneş al. Vay beneş havuç diyor. Bakalım arkadaşlar. Trollenecek. Aha da trollendi. Aa baksanıza. <laughs> Eyvah sümük oldu her yer, al işte diyor. Baksanıza yan falan durabiliyor arkadaşlar. Bir de yavaş yavaş yürüyor. Şimdi sıra Noob'dan. Noob'u da trolleyeceğim arkadaşlar. Baksanıza çok enteresan. Eyvah sümüklü böcek oldum diyor. Aa onları kırabiliyorlar da. Bayağı değişik. Şimdi Noob'u ayarlayalım arkadaşlar. Noob'a da ne yapabiliriz? Bence hiçbir şey yapmayalım biliyor musunuz? Ok işaretiyle işaretleyeyim arkadaşlar. Noob görür üzerine basar bence. Noob yardım et ya diyor. Şuraya arkadaşlar şöyle düzgünce ne bir şey yapalım. Bunu buraya bırakıyoruz. Tamam. Buraya da bir tane ok işareti yapalım. <gasps> Yanlışlıkla sıktım ya. Eyvah ayakkabı giymişim diyor. Şöyle aşağıya doğru, tamam mı? Sonrasında bir tane ok işareti. Sonrasında şuraya da fiş yazalım. Belki anlar arkadaşlar. Şöyle batmayan ayakkabımızı da bıraktım. Ben sana dedim troll diye senin yüzünden diyor. Aha aralarında kavga etmeye <laughs> başladılar arkadaşlar.
Trollendik, sümüklü böcek olduk diyor. İyi oldu bunlara ya. Vallahi iyi oldu. Şimdi balon kafa birazcık sümüklü böcek olarak dolaşsın arkadaşlar. Benim görünmezliğim bitmek üzere. 22 saniye sonra bitecek. Şöyle arkadaşlar uzakta bir yerde görünmezliğim bitsin. Aha havuç var, alırım. Düşünsenize bu da trollmüş. Ben aldığımda trolleniyormuşum. <laughs> Vallahi var ya çok komik olurdu. Neyse birazcık havuç yiyelim. Oh ne zamandır altın havuç yemiyoruz ya. Gel noob sana ceza, sümkükün içine gireceksin diyor. Sümüğümün içine gireceksin diyor. <laughs> Aa şuna bak. Böyle bırakılıyor muymuş? Vay. Lan balon kafa ne oldu sana böyle? Ay, sen ne kadar sümüklü olmuşsun be. Şunlara bak. <laughs> Noob yüzünden sümüklü böcek oldum diyor. Noob sana ceza bence ceza olarak balon kafa ne yap biliyor musun? Buna 7/24 banık tuttur. Baksana bak bak. İyi. Mantıklı. Evet hem de pana verme, tamam mı? Pana da verme şuna. Gel noob diyor. Ay git be. Şuna bak. Arkadaşlar bunun içine giriliyor mu? Vallahi giriliyor baksanıza. Sümükün içine <laughs> girebiliyorsun. Gel noob diyor. Aha baksanıza yan falan da durabiliyor. Baya değişik ya. Niye bu kadar yavaş yürüyorsun? Sen dede mi oldun ya? Balon dede bile daha hızlı yürür senden ha. Sümüklü böcek. Anam! <laughs> Döveceğim bak seni, git bunu açma diyor. <laughs> Arkadaşlar yürüyüşe bak. Balon kafa sen duvarda falan yürüyebiliyorsun. Aynı bir böcek gibi oldun he. Harika mı? Burada çalışmıyor. Baksanıza arkadaşlar nasıl yürüyor. Bakın bakın. Tipe bakın. Sümüklü böcek gibi. <laughs> Yürüyüşe bak. Aa, Nub'un evinin içine girdi. Aa, tipe bak, burada çalışmıyormuş arkadaşlar. Vallahi enteresan. Baya enteresan. Duvarları tırmanabiliyor mu sümüklü böcek? Hadi Nub git çalış köne. Aynen aynen. Hadi git çalış köle hadi. Senin yüzünden trollendik diyor. Duvarlara çıkmaya çalışsan sümüklü böcek. Aha. Ana arkadaşlar. İyi yanları da varmış ya. Aha gördü trolümü. Vallahi gördü. Dur bakalım arkadaşlar. Yiyecek mi trolü? Aha yedi vallahi. Yedi vallahi, yedi vallahi. Bu harikaymış Noob. Sakın basma onu dedi. Aha. Aha trollendi. Ne oldu Noob? O ne? Anam. Bir dakika bir dakika. Bakayım tipine. Eyvah. Bir şey olmadı. Balon kafa ne oldu biliyor musun? İn in aşağı, in aşağı. Oğlum sümüklü böcekken bile düşebiliyorum var. Ne kadar noobsun lan sen. <laughs> Şimdi tipe bak. Ya balon kafa ne diyeceğim sana? Galiba bu ne naneti biliyor musun? Ne naneti biliyor musun? Siz nanetlendiniz. Şey mesela noob suya girebiliyor ya. Gir bakayım bir. Aha artık giremiyor. Eyvah balıkları kim tutacak balon kafa? Noob geçmiş olsun diyor. <laughs> O ayakkabıdan bana lazım ya. Evet ya, iyi olurdu. Ne yazmışlar buraya? Ana. Yine bak trollemişler ha. Ne naneti ya, birisi trollemiş. Ya balon kafa bir şey diyeyim mi? Dikkatli ol, boğulacaksın. Boğulacaksın. Dikkatli ol. Boğulmak istemezsin değil mi? Sümüklü böcek. Ben de üstünden gideceğim sandım ya. Sensin sümüklü böcek diyor. La oğlum bir dakika bir dakika. Sümük çıkartan sensin. Bu arada bir şey diyeceğim. Şimdi sizin silahlarınız yok galiba değil mi? Tamam arkadaşlar şimdi en iyi bölümüne geldik. Ne yapacağız? Şimdi balon kafa bir şey diyeceğim. Senin şeyde hani oğlum nasıl yürüyüş lan öyle? <laughs> Sus katil, başın dönüyor zaten diyor. Ya balon kafa <laughs> ne diyeceğim sana? Hani siz trollendiniz ya. Orada beleş havuç mu yazıyordu? He beneş yazıyordu değil mi? He iyi yazmış mıyım? Baloncam gelişmiş mi? <laughs> Sen mi yazdın diyor. <laughs> Evet ben yazdım, ne oldu? Lan bırakın peşimi, bırakın. Bırakın peşimi korkaklar. Ne oldu? Hadi hadi gelsenize. Hadi ne oldu? Tipe bak. Sümüklü böcek suya düşecek. <laughs> Annesi onu maşayla dövecek.
<laughs> Suya da giremiyor baksanıza. <laughs> Abi çok iyi ya. Ne yapacağım seni diyor. He ne edersin? Yan bakalım, yan yan. Git bakalım, git git. Arkadaşlar boğuluyorum lan. Boğacak beni. Çabuk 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 koş koş ters maske koş. Allah bir dakika lavın içine giriyor. <gasps> Şuna bak. Ne bana zarar veremez artık diyor. Arkadaşlar baksanıza hareketlere. İyi oldu, bunları trollemem iyi oldu. Bak bak bak. Geliyor geliyor. Geliyor sümüklü böcek seni. Şimdi bir dakika kendime suda nefes alma vereceğim arkadaşlar. Ki bu beni rahat bırakmıyor. Dur bakalım dur bakalım. Hemen içeri doğru. Yukarı doğru. Çık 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 çık. Geliyor geliyor. Geliyor. Tamam şimdi. Tamam arkadaşlar suda nefes almayı verdik. Karşına diyor. Gel gel gel. Hadi gelsene gel. Ne oldu? Çıkamıyor değil mi? Sümüklü. Tipe bak, sürünürsün böyle var ya, süründürürüm işte. Adam böyle süründürürüm. Akıllı olacak. Aa, ölüyordum lan az daha. <laughs> Yanlar yanlar. Yanlar. Bak bak bak. Şunlara bak ya. Ne oldu? Hadi gel. Hadi. Hadi gel gel. İşte böyle adamı trollerler. Arkadaşlar bu suya giremiyor. Diğeri de girebiliyordu, giremiyor. Artık suya kaçabiliriz. İyi oldu bizim için. Şöyle birazcık karşıda falan duralım. Heh, gel buraya diyor baksanıza. <laughs> Korktun değil mi diyor. Ne korkacağım la sizden? Bir tane sümüklü böcek, bir de sudan korkan şey var. Enderman kınıklı. Hadi bakalım gel. Hadi ne oldu? O zaman bunu sen istedin. Evet arkadaşlar yarım saat boyunca gösterecek. <laughs> Bekle bir eve gideyim diyor. Arkadaşlar gitmeye çalışıyor. Bakalım gidecek mi? Kaç saat sürer acaba? Aa Noob kendi kendine kalktı. Oo, anam ne kadar hızlı gidiyor la öyle. Gel gel Noob, yakalasana beni. Yakalasana hadi gel. Gel gel yakala yakala hadi. Hadi bir kere vur, elmas vereceğim sana. Hadi vur. Ne oldu? Hop merhaba. Ne var ha? Hadi bakalım yakala bakalım. Ha, ne oldu? Ha, yakalayamıyorsun değil mi? Korkak seni. <laughs> Bak nasıl sinirlenmiş arkadaşlar. Anam balık şeyiyle tutacak. Neyse arkadaşlar yüzmenin keyfini çıkartalım. Bazılarımız yüzemiyor yüzemiyor. Oh <laughs> eve daha çok var diyor arkadaşlar. Balon kafada sürünüp sürünüp duruyor vallahi ya. Bu arada bu ayakkabıların çok değişik versiyonları var. Onları da yapacağım arkadaşlar. Bayağı iyi olacak. Hop. <laughs> Baksanıza hala eve doğru gidiyor. Gel gel götüreyim seni gel. Git kış kış kış. <laughs> Bayağı iyi oldu ya. Hadi yakala. Ne oldu? Seninle yakalambaç oynayalım mı? Yakala. Oğlum dur dur bir dakika bir dakika. Hızlı gidiyor hızlı gidiyor. Orada hızlı gidiyor arkadaşlar. Ya Noob sen de vurup vurup durma be. Baksana sürünüyorlar arkadaşlar. Sürüngeçler. Tipe bak. <laughs> Vallahi var ya kafasını vuruyordu az da. Hop. Dur dur. Dur rahat dur rahat. <laughs> Hayır bir de suya giremiyor ya arkadaşlar. Yana yana ölecek ya. Oh, aha böyle de suya giremiyorsun. Var ya hiçbir şekilde suya giremeyeceksin sen. Aa, ne yapıyor bu? Arkadaşlar bir şeyler almaya gitti galiba. Dur bakayım. Aç kapıyı aç. Korkak. <laughs> Aç kapıyı aç. Hadi gel. Gel ne oldu? Açacağım merak etme diyor. <laughs> Baksanıza nasıl çıkıyor evden.
Anam! Hayır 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 hayır. Havuç silahı almış. Havuç silahını çıkartmış arkadaşlar. Anam! Vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Heh, tamam. Hadi bakalım. Hadi ne oldu? Diğeri nerede? Diğer noob nerede? Aha geliyor bak bak. Aa oraya da giremiyor. Aa buraya da giremiyor. Oh iyi oldu sana. Bir yere bir şey düştü ama. Yat bakalım aşağı, ne oldu? Al işte korkak diyor. İyi oldu arkadaşlar. Bunlar birazcık uğraşıp dursun. Ben birazcık uzaklaşayım arkadaşlar. Acaba ters durabilir miyim ya? Aha bir dakika. Durabilir mi acaba? Dur dur dur. Kendi evine doğru bakacağım. Arkadaşlar durabiliyorsa güzel bir ayakkabı ya. Alalım onu. Az kalsın duracaktım diyor. Dur bir dur dur. Aha. Aha duruyor mu acaba? Ana! Durdu durmamış ya. Aa eve bak. Sünükten geçilmiyor. Sünüklü böcek suya düşecek. Aa çıkamıyorum. Ulan var ya bak sizi var ya öyle bir trollerim ki yine. Akıllı durun ha. Ne oldu öldün diyor <laughs> baksanız arkadaşlar. Hadi hadi gel gel. Gel en son sen öldürdün ha. Gel bakalım kaçna kaçna korkak. <laughs> Bak bak eğildi eğildi gördünüz mü? <laughs> Aa ters maskenin tesisini yapmış. 1 2 3. Gel buraya gel. Neredesin sen? Anam! Aa korkuttu. Ödüm koptu. Duvara şey olmuş. Duvara yapışmış arkadaşlar. Ha ana diyor bir de. Şuna bak. Dur şu kapıyı açalım da. 1 2 3 1 2 3 diye şifre mi olur ya? Bak bak ne tarafa doğru kaçtı acaba? Kaçabildi mi daha doğrusu? Bilmiyorum ki. Vallahi saklanıyor galiba. Dur sümükleri takip edelim. Burada mı doğuyordu? Aa oyundan çıktı. Korkak işte. Gel lan buraya seni öldüreceğim. Gel. Bak işte bak bak bak. Bunlar var ya korkaklar arkadaşlar işte. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. İkisini de iyi şekilde trolledim. Birazcık böyle dolaşsınlar arkadaşlar. Silahlarının olmaması 10 numara oldu. Çünkü ayakkabıları falan kırabilirlerdi birbirlerine ateş ederek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.